2014 yılı gayrimenkul açısından her ne kadar seçimlerin getirdiği belirsizlikle yavaş başlamış olsa bile son dönemde açıklanan rakamlara da baktığımız zaman gerçekten hareketli geçti. Özellikle sene sonunda Eylül, Ekim ve Kasım aylarında ve ümit ediyoruz ki içinde bulunduğumuz Aralık ayında da gerçekten geçen seneye oranla ciddi bir hareket izledik hep beraber. 2015'te de bu hareketin devamını ümit ediyoruz. 2015 yılında tabii bir seçim yılı bildiğiniz gibi yine. Seçim yıllarında her zaman bir belirsizlik söz konusu. Dolayısıyla yine 2015 yılının en azından ilk yarısının belki 2014'ün son çeyreği kadar hızlı olmasa da biraz temkinli geçeceğini planlamaktayız, düşünmekteyiz. Ama tahminimiz o ki 2015'in ikinci yarısında seçimlerden sonra yine 2014'ün ikinci yarısında yaşadığımız canlılığı hep beraber göreceğiz.